Goldmaster vakum elektrikli süpürge 170 lira. Ben küsuratları yuvarlayacağım kolaylık olsun diye. Goldmaster'dan kumru tost makinesi 190 lira. Toprak yuvarlak kek kalıbı, bu da 20 lira arkadaşlar. Yine topraktan oval fırın tavası var. Bu da 10 TL. Borcam set kare ikili şekilde 33 lira. Habitat bol kase Paşabahçe ürünü 13 lira. Glass for You markalı Sahra su takımı 7 parçalık 10 TL. Buzdolabı sürahisi 1,5 litre hacminde 8 lira, farklı renkleri var. Paşabahçe'den Perla şekerlik 10 TL. Porselen gala servis kasesi Güral Porselen'den desenli 8 lira. Faralya desenli bardak altılı şekilde satılacak 13 lira Paşabahçe'den. Yine Alpina markasının kristal kulplu bardak 4 lira. Pasta servis tabağı Bormioli marka 5 TL. 3 boyutlu balkon saksısı 4.11 litre 13 lira. 3 boyutlu saksı var yine arkadaşlar 2,5 litrelik 10 TL, farklı renkleri var. Valizler var. Küçük boyu 99, orta boyu 119, büyük boyu 129 lira. 100 temel eserden kitaplar var. 4 TL arkadaşlar tanesi. Erkekler için polo yaka tişört var 23 TL. Keten pantolon var. Farklı renkleri de mevcut 22 lira. Gezer'den hanımefendiler için kaydırmaz terlik 10 TL. Gezer'den yine bu sefer erkekler için terlik var 12 lira. Kız ve erkek çocuklar için ayakkabılar farklı numaralar ve renklerde o 20 lira. Kızlar için pantolon var 3-10 yaş arası çocuklarımıza uygun 13 lira. Yine kız çocuklar için tayt var. Desenli taytlar 1-11 yaş arası 7 TL. Bebeler için çıt çıtlı body farklı renkleri var 7 lira. Bay ve bayan babet patik çorap farklı renkleri mevcut 2 TL. Penye boxer var baskılı şekilde 4 lira arkadaşlar. Erkekler için penye atlet de var. Fiyat olarak çok güzel 5 TL. Pazarda bile çok daha pahalı. Ayak havlusu 50'ye 70 santim ölçülerinde 9 lira. Hasır koltuk örtüsü 170'e 210 santim ölçülerinde farklı renklerde 25 lira. El yüz havlusu 50'ye 85 santim ölçüsünde 8 TL. Banyo havlusu fuşya modeli 13,5 lira. Havlu üçlü olarak satılacak 14 Mayıs'ta 5,75 ve farklı renklerde baskılı saçaklı havlu 4,75. Oyuncak çamaşır makinesi var 27 lira arkadaşlar. Oyuncak sürtmeli askeri kamyonlar 23 lira.
Oyuncak kartelalı top atan tüfek 14 lira. Oyuncak elbiseli bebek var. 9 lira arkadaşlar bunun da fiyatı. Elbisesi mevcut. Cam bebeden çocuk bezi çeşitleri 5 lira. Bulaşık makinesi tableti Quantum Finish'ten 72 tanesi 60 lira. Peçete Solo marka 200'lü büyük dev paket 7.95. Saç boyama seti Selection marka üçlü set 5 lira. Saç açıcı yine Selection marka 6 TL. Saç boyası C Color marka 2 tane 50 gramlık 9 lira. Temizlik ürünlerinde cam temizleyici Sır Life 3.45. Yumuşatıcı konsantre Vernel'den bir yaklaşık 1,5 litrelik 15 lira. Tıraş jeli Gillette marka köpük 200 ml 13 lira. Tıraş bıçağı yine Mak 3 Gillette'ten 20 TL arkadaşlar. Tıraş bıçağı Venus Simply Gillette bayanlar için dörtlü 6 lira. Diş macunu üçlü etki Colgate'ten 2 tane 150 mililitrelik 14 lira. Gül suyu Eyüp Sabri Tuncer markasının 350 mililitre 12 TL. El çantası Disney'den lisanslı ürünler 9 lira çocuklar için. Ağda Rolon Bilenyor marka 100 mililitre 6 lira, bu BİM'e gelmişti. Ağda bezi rulo 10 metrelik 6 lira Bilenyor, yine BİM'e gelen ürünlerden. Çok amaçlı eriş 10 kilogramlık un 28,45. 5 kilogramlık makarna Tat markasının 19 lira. Şifa çiçeği konserve madımak 600 gram 8,45, madımağı bilir misiniz? Baharat zencefil öğütülmüş Bağdat marka 5,45. Zerdeçal öğütülmüş Bağdat baharat yine 7 lira. Nevba'dan üzüm sirkesi 2 litrelik 7 TL. Elma sirkesi var arkadaşlar. Gülsan marka 2 litrelik 8 lira. Üzüm sirkesi Aslan Kükrer markasıymış. 2 litrelik 10 TL. Burçak'tan sütlü kremalı bisküvi üçlü paket 5 lira. Eticin, ben çok seviyorum eticini. 13 tane varmış içinde 5 TL. Nar suyu %100 1 litresi 6 lira. Hoşbeş'ten Eti markası 1 lira gofret var. Bebeto'dan metrelik sakız 36 gram 1.25. Fındıklı çikolata Tadelle'den 3 lira arkadaşlar. Kakao toz Gilda markası, ilk defa duydum bu markayı, 3 lira. Karışık kuru yemiş Tadım markasının 180 gramlık 10 TL. Son ürün Maxinat gofret Tadelle'den 2 lira onun da fiyatı.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, bildirimleri açtıktan sonra tümünü seçmeyi sakın unutmayın. Hoşça kalın.